Efendim merhabalar. Esselamu Aleyküm. Bugün sizinle Esselamu Aleyküm diye başlayacağım bir videoyu ve bir cennetli güzel bir adamı konuşacağız. O adamın adı Devlet-i Aliye adını veren Osman. Öyle bir devlet ki, öyle bir adam ki kendisinden sonra, kendi hayatından sonra 600 yıl boyunca dünyanın yarısına hükmeden, Avrupa'daki faaliyetleri mektuplarla ve fermanlarla idare eden, Avrupa'daki şehirlere ve ülkelere kralları kendi atayan, kralların tacını İstanbul'dan kendi gönderdiği elçiye taktırtan, giydirten bir adam. Büyük adam Osman Gazi'yi konuşacağız. 1258 tarihinde Söğüt'te dünyaya geldi. Yani Ertuğrul Gazi'nin çocukları, 3 tane çocuğu var zaten Ertuğrul Gazi'nin. Gündoğdu Bey, Sungur Tekin Bey ve Osman Gazi. Son çocuğu Ertuğrul ya da Tevarih Ali Osman'da geçtiği gibi Erdungrıl adı bu. Erdungrıl Bey'in 3. çocuğu ve son çocuğu olarak Selçuklu hükümdarının en büyük komutanlarından biri olan bir Selçuklu Bey'i Ömer Abdülaziz'in kızı Halime Hatun'dan, Halime Sultan'dan olma 3. evlattır Osman Gazi. Bastıra bastıra ve ısrarla 3 diyorum. Neden 3 diyorum? Çünkü tabi tahta çıkmak, tahtı bırakmak için çok erken tarihler. Enes, yani bir taht yok ki. Tahtı oğluna bıraktı diyeyim. Yani taht yok ortada.
Hala bir beylik var aslında.
Bir beylik var. Beyliğin neyi olabilir? Bir postu olabilir. Postu bırakmak. Beylik ağalığını, beylik liderliğini, beylik beyliğini bırakmak diyelim. Ertuğrul Gazi iki tane çocuğu varken büyük, neden Gündüz varken, neden Sarı Savcı Batu varken Osman'a bırakıyor. İlerleyen zamanlarda bunu konuşacağız. 1258 Ertuğrul Gazi'nin bir rüzgar gibi. Geçtiğimiz programda anlattığımız, sizin de pek izlemediğiniz Ertuğrul Gazi programında Ertuğrul Gazi'nin Söğüt'e ve Domaniç'e hangi şartlar ve nerelerden geldiğini anlatmıştım. İşte artık Söğüt ve Domaniç'e yerleşilmiş. 1240'lar itibariyle, yani 1240'ların başı 30'ların sonlarında artık oba tamamen Söğüt ve Domaniç'e yerleşmiş. Hanlı Pazar ve Karacahisar Kalesi'nin pazarlarından ganimetler ve vergiler alarak geçinen, hala kilim işi yapan, hala keçi çobanlığı yapan, hala büyükbaş hayvancılıkla uğraşan bir Beyliktir. Henüz devlet değildir. 1258 Ertuğrul Gazi'nin, Osman'ın babası olan Ertuğrul Gazi'nin doğum tarihi net belli değildir ama kaynaklar 1189 diyen de var, 1198 diyen de var. Arada 9 yıl var ya. Yani 9 yıllık sapma ile bütün kaynaklar Ertuğrul'un hayatını veriyorlar. Eğer 1198 ise Ertuğrul 60 yaşındayken Osman dünyaya geldi. Eğer 1189 ise Ertuğrul 67 yaşındayken, 68 yaşındayken Osman dünyaya geldi. Tuhaf değil mi? Ya bugünkü kriterlere göre tuhaf.
Hatta o zaman daha da zor abi. Sosyal sağlık, yaşam daha zor o zamanlarda.
Tabii yani sıkıntı. Evet. Tabii 90'lı yaşlara kadar yaşamış Ertuğrul. 1281 tarihinde Ertuğrul vefat etti. Ama 1258'de Osman doğdu. 30'lu yaşlarını gördü diyorlar. O halde annesi Halime anamız da Ertuğrul Gazi'nin vefatından yaklaşık olarak tahmini rakam 10 sene sonra annesi öldü. Yani 10 yıl arayla hem babasını hem annesini kaybetti. 20'li yaşlarda babayı, 30'lu yaşlarda anneyi kaybetti. Hiç kimse Gündüz ve Sarı Savcı Batu olsun demiyordu. Beyliğin beyleri arasında Ota denilen bir kurultay var ya, hani bir toy. Toyun beyleri vardır. Aygucu deniyor bunlara. Bugünkü anlamda vezir ve bakan. Aygucular. Filmde bu Ertuğrul filminde şeyler var ya. Samsalar, Bamsılar, Turgutlar falan işte. Onlar Aygucu'dur eski Türk tarihine göre. Bakan demektir, Alp demektir. Onlar bile Gündüz veya Sarı Savcı Batu demiyorlar. Onlar Osman Gazi diyorlar. Devlette hiçbir şekilde hilaf olmamış. Okuduğumuz kadarıyla kaynakların bize vermiş olduğu motivasyon gereği şunu söyleyebiliyoruz ki Osman Gazi'nin karşısına herhangi bir abi olarak rakip çıkmamış. 1281 tarihinde 1284'lerde vefat ediyor Ertuğrul. Yani ölümünden, bunlar hep tahmini rakamlar bu arada. Ölümünden 3 sene önce muhtemelen beyliği idare edemeyecek durumdayken Ertuğrul Gazi 4600 kilometrelik bir beyliği 20 yaşındaki 30'lu yaşlarda oğulları varken daha 20 ya, gencecik ya, gencecik. Enes düşün, senin yaşın kaç?
25 abi.
Abinin yaşı kaç?
29.
30 yaşında bir abin var. Sen varsın. Bir de 20 yaşında kardeşin var. Babanız da şirketlerin sahibi, şirketleri abine bırakmıyor, sana bırakmıyor. Ortak idare edin demiyor. 20 yaşındaki velide bırakıyor. Bozulur musun?
Bozulurum tabii.
Harbiden bozulur musun?
Herkes bozulur ki buna.
Gündüz de Sarı Savcı Batu'nun duygularını bilmiyoruz. Neden? Çünkü yazmıyor kaynaklar. Yani bozuldular mı, bozulmadılar mı?
Ama onlar da bozulmuştur abi.
Tabii bozulmuşlardır. 30 yaşında abi varken 20 yaşındaki velede, tırnak içinde, devlet ve Bir beylik bırakmak biraz zor iş. Demek ki buradan şu çıkıyor ortaya. Osman nasıl bir adam ki 30'lu yaşlardaki abisinin bile önüne geçebiliyor daha 20'li yaşlardayken. Karagöz Osman, Delişmen Osman, Yağız Osman, Kara Osman ve Kemik Kıran Osman isminde çeşitli dönemlerde sıfatları var. Kemik Kıran Osman dikkat çekiyor mu?
Edi çekiyor baya.
Neden? Söğüt ve Domaniç bölgesine yakın olan Romalı tekfurluklara, şehirlere gidiyor. Oradaki güreş şenliklerinde veya düğünlerdeki panayır güreşlerine katılıyor ve güreşiyormuş. Eğer rakibi Osman'ı biraz fazla yorarsa, yani rakibini yenmekte biraz zorlanırsa, rakibinin bir kemiğini kırarak savaşı bitiriyormuş. Savaştan kastım tabii ki maçı. Güreş maçını rakibin bir kemiğini kırarak bitiriyormuş. Bu yüzden kemik kıran Osman.
Çok etikleri olan bir adam değil gibi abi yani.
Etik mi? <laughs> O da ne? Orta çağdayız henüz. <laughs> Sen boğazını kesmediğini dua et. Orta çağ. Tavuk kesilir gibi insan kesiliyor oralar. Bak şimdi. Roma'da bütün güreşçileri yenen, güreşte musabakada kendisini yoran bir rakibi olduğunda kemiğini kırarak yenen delikanlı Yağız gözü kara Osman sonunda güreş musabakasının birincisi olduğunda ödül olarak verilen iki tane koyunu, sen hiç koyun kucakladın mı? Kurban kestiğinizde gördün değil mi koyunu?
Evet.
Küçükbaş hayvan görüyorsun. Hiç şöyle böyle üstünden kucakladın mı? Üstünden.
Yok gene
Kalınlığını gördün mü? Görmedin.
hiç yapmadım.
Ben biliyorum, gördüm. Bir şey söyleyeyim mi? Şu lambalar kadar ha. Harbiden kalın yani o tüylerle müylerle bir birlikte. Osman daha 16-17 yaşlarında iki tane koyunu koltuğun altına alıyor. Mengene gibi sıkarak muhtemelen altına kadar gitmiyor eli. Eli maymun eli değil ki bunun uzun olsun yani. Kucaklıyor ve basarak mengene gibi sıkarak hayvanları şeye götürüyor. Obasına götürüyor. Annesine verecek. Hava karardığında anası Halime her anne gibi refleks yapıyor. Osman'ı arıyor. Osman nerede? Osman, Osman, Osman haber yok. Otağın yani o otağın yani beylik sınırlarından içeriye girdiğinde Osman'ın kulağından tutuyor. Neredesin sen diyor. Koyunları ahıra bırakıyorlar ve kulak elde çadıra kadar götürüyor. Ceza veriyor Osman'a. Ya bir dakika baba, sen demin bütün güreşçilerin anasını ağlatıyordun ya. Romalıları perişan ediyordun ya. Karagöz Osman, Yağız Delişmen Osman ne oldu şimdi? Bir tane kadın, üflesen yıkılacak bir kadın kulağından tuttu. Seni eve soktu mu? Ne diyeceğiz biz bu işe? Biz bu işe adamlık diyeceğiz. Dünyaya racon kes, eve gel, ananın babanın önünde kuzu gibi ol. Hikaye bundan ibaret ve bu kadar. Bütün Romalıların korktuğu adam annesinden korkuyor. Biz böyle bir milletiz ve elhamdülillah böyle bir millet.
1258'den sonra obada Alpçe yetişiyor. Hatta 14 yaşına gelindiğinde, yani 1272'de, tabi 58, 68, 72. 14 yaşına geldiğinde her Alp gibi 14 günlüğüne, hep 14'lerden gidiyoruz. 14 günlüğüne dağlara bırakıyorlar. Dağlarda kılıç var belinde, hançer var. Hayvan kesmek, ateş yakmak, yemek, içmek sana ait. 14 günlük bir tabiat zorluğundan ve hayatta kalabilme mücadelesinden kurtulup yürüyerek köye gelebiliyorsan obaya, sen artık Alp olmuşsundur. Osman Gazi de diğer Alpler gibi böyle bir eğitimden geçti. Yani o da dağlara çıktı, o da Alp eğitimi aldı ve aşağıya indi. 20 yaşlarında ya işte tam net rakam vereyim mi? Deminden beri 20 diyorum ama anlaşılsın diye söylüyorum. Doğum tarihi 1258, 68, 78, 3 daha koy 81. 23 yaşındayken 30'lu yaşlarda abileri varken post ona kalır. Yaş gelmiş 23. 1281 ve babasından devraldığı beyliği idare ederken en büyük yardımcıları, sanırım kitaplar da böyle söylüyor. Gönül rızasıyla mı, babalarının zoruyla mı ne olduğu belli değil ama abileri ona yardım ediyorlar, ona danışmanlık yapıyorlar. 1284 tarihinde Ertuğrul Gazi sevgilisine, Allah'ına kavuşur. Ertuğrul Gazi beyliği aldığında, kendine beylik kurduğunda, hatırla, Ahlat'tan siz kıymetli dostlarımızın seyretmediği, Enes'in de o kadar zahmet ederek yaptığı o videoda, Ahlat'taki o toyda abileriyle kapıştı mı Ertuğrul?
Kapıştı tabii. Abileri doğuya gidelim dedi.
Abileri doğuya gideceğim.
Bu batıya gitmek istedi.
Ertuğrul?
Hatta önce kalmak sonra da batıya gitmek istedi.
Evet. Peki Ertuğrul'un Ahlat'tan Ankara'ya, Malatya'ya, oradan Ankara'ya, oradan Eskişehir İtönü'ne, oradan Söğüt ve Domaniç'e obayı getirirken yanındaki kardeşinin ismi neydi?
Dündar.
Küçük kardeşi. Dündar amca 23 yaşında yeğenini bırakmış posta abisi. İçinde burukluk olmuş mudur?
Tabii olmuştur. O bekliyordur büyük ihtimalle.
O bekliyordu. Abisine saygısızlık olmasın diye abisi yaşıyorken gıkını çıkartmadı. Ama abisi vefat etti, dedi ki Osman in bakayım oradan. Senin yerin benim, senin bulunduğun yer benimdir dedi. Ve obada ikili çıkartmaya çalıştı. Osman babasının ona orayı bıraktığını söyleyince Dündar bunu kabul etmedi. Dedi ki ağabeyim, senin baban benim ağabeyimle beraber obayı buraya kadar getirdik. Beylik benim hakkımdır. Babanın çektiği zahmetlerin tamamını ben de çektim dedi. Ve olmayınca obayı ikiye bölmeye çalıştı. Tıpkı abisi Ertuğrul'un Ahlat'ta yaptığı gibi kendisine inananlarla birlikte Osman Gazi'nin emrindeki Kayı obasını ikiye bölüp kendisine inananlarla birlikte başka bir yere gitmeyi planladı. Zaten bir kere bölünmüştü. 9600 çadır doğuya, 400 çadır batıya geldi. Bir kere daha bölünsün mü Enes? Oba. Ne yapacağız? Amca bölüyor.
Bire bire çıkacaklar abi. Kim kimi yerse.
Amca bölüyor. Ne yapacağız? Sıkıntı var değil mi? Ve bir gün Osman Gazi herkesin gözü önünde amcasını sırtından oklar.
Çok dürüstçe bir hareket değil bu arada yani. Sırtından oklatmak.
Amcası kavga etmiştir, tartışmıştır. Sırtını dönüp giderken arkasından oklar amcasını.
Sırtından vurmak.
Evet, sırtından vurur. Ama bir şey söyleyeceğim. Devlet için kendi kanından ve canından geçmek diyoruz ya. Nerede başlamış kardeş katli?
Daha devlet kurulmadan önce.
Osman'da başlamış. Yani bu Fatih Sultan Mehmet Han'ın Tevarihi Ali Osman da bahsedildiği gibi Kanunname-i Ali Osman ya da Kanuni Kadim kitabına koydurduğu, anayasa kitabına koydurduğu kardeş katli kanunundan önce de aile içinde ölüm varmış. Osman Gazi amcasını öldürmüş. Artık tartışmasız tek liderdir. Vallahi tarih Gündüz ve Sungurtekin'den bahsetmez. Nasıl öldüklerinden bahsetmez. Sadece Gündüz Bey'in oğlu, Osman'ın yeğeni, abisinin oğlu Aydoğdu Bey'in 1303 tarihinde Yenişehir'deki Dimbos Savaşı'nda şehit düştüğünden bahseder ki ilerleyen zamanda ondan da bahsedeceğiz. Osman Gazi 1284'ten 1289 tarihine kadar devleti büyütmeye çalışır ve babasının 4600 kilometrelik mesafelik yolunu daha da büyütür ve en sonunda 4600 ne kadara büyüyebilir ki demeyin, hadi 3 diyelim. 3 kat büyütür, yani 3,5 diyelim. 4600 kilometrelik Osmanlı sınırı, Ertuğrul'un bıraktığı sınır Osman Gazi'nin elinde 16.000 kilometreye ulaşır. 16.000. 1299 tarihinde Karacahisar Kalesi'ni fetheder. Enes, yanlış bilgi veriyorum, uyarmıyorsun beni.
Ertuğrul Gazi fethetmedi mi orayı?
Evet ama ben dedim ki 1299'da Osman fethetti.
Nasıl oluyor abi?
Şimdi Karacahisar Kalesi tıpkı İsmet İnönü'nün Edirne Kara Ağacı hem Mudanya'da hem Lozan'da iki defa alması gibi Osmanlı'da iki defa Karacahisar Kalesi'ni aldı. Önce Ertuğrul aldı. Oraya kendi adamlarını yerleştirdi. Ardından Anadolu Selçuklu hükümdarı Alaaddin Keykubat'ın oğlu 1243 tarihinde Köse Dağı Savaşı'nda Moğollara karşı savaşmaya giderken Gıyasettin Keyhüsrev Roma ile Batı tarafıyla anlaşma yaptı. Batı taraftaki Roma vurmama, sana vurmayacağım dedi. Batı ile vuruşmazlık anlaşması yaptıktan sonra Doğu'ya gitti ve Doğu'da Moğollarla savaştı. Köse Dağı Savaşı, Baycu Noyan'la. Batı'da Moğollar vurmayacağım ama dedi, senin dedi komutanın dedi, Batı cephesi komutanın dedi, uçlara bırakmış olduğun uç beyin dedi, Ertuğrul'un aldığı Karacahisar Kalesi'ni geri istiyoruz dedi. Gıyasettin Keyhüsrev de bunun üzerine Ertuğrul'a Karacahisar Kalesi'ni geri ver, ben onlarla anlaşma yaptım. Bu anlaşma gereği Moğol'la savaşmaya gideceğim. Bana arkadan vurmasınlar, o kaleyi geri ver dedi. Bunun üzerine Ertuğrul devlet başkanının hükümdarının verdiği emirle Karacahisar'ı Romalılara verdi. Sonra Gıyasettin dedi ki üzülmeyesin Ertuğrul Bey, yine alırsın Allah'ın izniyle dedi. Ama Ertuğrul alamadı Karacahisar'ı. Ertuğrul Gazi'nin vefatından 18 sene sonra 1243 tarihinde Ertuğrul'un Romalılara devretmek zorunda kaldığı Karacahisar Kalesi'ni yaklaşık 50 yıl sonra, 40 küsür sene sonra tekrar bir daha alır. Karacahisar Kalesi artık Osmanlı'nındır, Türk'ün mülküdür. Kalenin şapel kısmı var. Şapel ne biliyor musun Enes? Küçük kilise. Ne diyelim buna? Mescit. İşhanlarında, otellerde mescitler var ya. İşhanı mescidi. Kalelerinde şapelleri mescit gibidir. Küçücüktür. Ama bu işte al. Tamam burası bak. Bu apartmanın şapeli burası.
Bu kadar ufak bir alan.
Bu kadar. Karacahisar Kalesi'nin şapelinde 50 kişilik bir cemaatin bulunduğu yerde Şeyh Edebalı, Osman Gazi'nin bacanağı ve Osman Gazi'nin kayınpederi Şeyh Edebalı'nın da ikinci damadı olan Dursun Fakı ve Osmanlı Devleti'nin ilk fakihidir, ilk kadısıdır. Dursun Fakı çıktı imamlık kürsüsüne, minbere ve Osman Gazi adına fetva okudu. Dedi ki Osmanlı Devleti'ni kurduk. Sen de bu devletin başkanısın. Oldu mu Enes?
Olmadı. O zaman ben burada Ahmetli Devleti'ni kuruyorum. Başkan da sensin abi.
Bu kadar basit. Söylüyorum size. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı indiriyorum. Artık Cumhurbaşkanı benim. Siz de bana tamam deyin. Bir kere deyin ya, bir şey deneyeceğiz. Deyin. Tamam deyin, sensin Cumhurbaşkanı. Dediniz mi?
Osman Gazi'ye 50 kişi biat etti. Sonra dışarı çıktılar. Yine Osmanlı yok. Yine Selçuklu var. Şimdi bana dedi mi burada 100 kişi Cumhurbaşkanı sensin diye? Şimdi ben aşağı ineyim mi? Evden aşağıya. Caddeye ineyim mi? Ben neyim caddede?
Ahmet Anapalı'sın.
Ama ben az evvel ne ilan edildim?
Cumhurbaşkanı.
Orada neyim?
Ahmet Anapalı.
Tayyip Erdoğan'ı çağırsam buraya Cumhurbaşkanı makamına gelir mi?
Tarihçi. Belki tokatlamaya gelir abi.
<laughs> Olmadı değil mi? Yani kapalı bir mekanda 50 kişinin sen şusun demesiyle o olmuyor. Dolayısıyla bizim tarih kitaplarımızda 1299 Osmanlı'nın kuruluşu çok saçma. Kapalı bir mekanda 50 kişi devlet kuramaz. Peki nedir? Halil İnalcık Hoca'nın Devlet-i Aliye kitabında, tam şurada, Devlet-i Aliye kitabında dediği gibi bir bölgede devlet kurmak istiyorsan o bölgenin sahibi ve hakimi olan bir önceki devletin ordularını yıkman gerek ki sen orada devlet kurasın. İşte bu da 1302 Osman Gazi Köprüsü'nü biliyor musun Enes? İki bacağı Gebze'ye giriyor, değil mi?
Evet.
İki bacağı da Yalova'ya giriyor. Yalova'ya giren Osman Gazi Köprüsü'nün Yalova'ya giren bacaklarının bulunduğu yer bir ovadır. Ve ovanın da adı şehrin adı olduğu gibi Yalak Ova'dır. Yalak Ova. Yalak deresi var, Yalak çeşmesi var. Yalak Ova'dır. Yalak Ova'da Roma İmparatoru Andronikos'la, sanırım 3. Andronikos, Roma İmparatoru Andronikos'la Osman Gazi'nin askerleri Yalakova'da karşılaşırlar. Ve bu savaşın adı Koyunhisar Savaşı ya da Bafeon Savaşı'dır. Bu savaşla Osmanlı Devleti kuruldu. Roma İmparatorluğu bunun intikamını alsın mı Enes?
Almak ister abi.
Yani savaş kaybetti. Bir daha saldırır mı? Saldırır. Osmanlı'nın başkenti Söğüt değildir. Ertuğrul zamanında Kayı'nın başkenti Söğüt. Osman Gazi kendisine bambaşka bir başkent seçmiştir. Orası bir ovadır. Ovaya bütün her şey kurulmuştur. Sunidir. Adı da yoktur. Adı ne olsun buranın denildiğinde ne demiştir? Yenişehir olsun.
Bursa Yenişehir mi?
Bursa Yenişehir. Osmanlı'nın Osman Gazi'nin sonraki ilk başkenti Yenişehir'dir. Yenişehir bölgesine doğru saldırır. Andronikos'un askerleri bir kere de orada yener. Takvimler 1303 Dimbos Savaşı'nı göstermektedir. Bugün hala Yenişehir'de yolu Yenişehir'e düşen dostlara selam olsun. Dimbos Savaşı'nın yapıldığı ova hala durmaktadır. Tam da önünde Gündüz Bey'in oğlu Aydoğdu Bey'in türbesi bulunmaktadır. Ruhuna rahmet. 1303'ten sonra 1306 yılında Bursa'yı almak ister. En çok derdi ve yegane derdi iki tanedir. Bir, Roma İmparatorluğu'nun ikinci başkenti Nika'yı almaktır. Nika neresi? İznik. Bir de Prusya'yı almaktır. Prusya yani Bursa. Her ikisine de abluka altına alır, muhasara altına alır. Bursa'yı senle konuşmuştuk Enes. Kaç yılda aldı Osman 20 yılda aldı ama sorum yanlış.
20 yıl.
Osman almadı. 1306 yılında etrafı sarıldı. Osman Gazi 1324'te rahatsızlandı ve evladı Orhan'a postunu bıraktı. Orhan Gazi de babasının 1324'te vefatından sonra mezarını dedesi Ertuğrul Gazi'nin sandukasının yanına gömdü. Ve 1326'da 18 sene önce babasının başlattığı Bursa ablukasını daha da sıkı sardı ve 1326'da Bursa'yı aldı. Babasının Osman Gazi'nin vasiyetini yerine getirdi ve naaşını Bursa'ya getirdi. Dedi ki Osman Gazi, ben bir gün ölürsem inşallah benim mezarım bakın şurada olacak. O gösterdiği yer bugün Bursa'da Bursalı dostlarımızın Tophane olarak bildiği ama aslında Osmanlı zamanında Gümüşlü Kümbet olarak bilinen, Romalılar zamanındaki adı ile de İliye Manastırı olarak bilinen yerdir. İliye Manastırı kubbesi gümüştür. Güneş vurduğunda manastırın kubbesi parlar. Bu yüzden Gümüşlü Kümbet derler oraya. Der ki beni oraya defnedin. Halbuki orası bir manastırdır. İliye Manastırı. Manastırı türbeye çevirir ve babasının naaşını dedesinin Söğüt'te olan, dedesinin Söğüt'teki türbesindeki Osman Gazi naaşını alır, yeni yerine koyar. Bu yüzden iki mezarı olan padişahlar listesinde Osman Gazi de vardır. Makamı Söğüt'te Ertuğrul Gazi türbesinin orada, fakat türbesi ve naaşı Bursa'da İliye Manastırı ya da Gümüşlü Kümbet adı verilen kendi türbesinde bulunmaktadır Osman Gazi. 1316'lar 1324'e kadar sürekli tekfurlarla uğraşmış, Yarhisarlarla, Mihalciklerle. Bu arada Köse Mihal diye bir adam var. Bahsetmeden olmaz. Adı Mihail Koses, bir kale tekfurudur. Osman tarafından Müslüman yaptırılır ve akıncılık geleneğini devam ettiren, başlatan ailelerden biri olarak olmuştur Mihailoğulları. Köse Mihal'den gelme Mihalizadeler, Akıncı beylerdir. Osman Gazi her zaman ve daima evlatlarına şöyle söyler. Evlatlarım, devletler ancak kılıçla alınır. Milletler kılıçla alınmaz. Milletler gönül rızası ile, gülümsemeyle ve insanlıkla alınır. Bunun en önemli özelliği de, en önemli göstergesi de kendi elleriyle yapmış olduğu Osmanlı'nın ilk Selatini Camisi olan Söğüt'ün Derenin üst tarafında bulunan kuyulu mescit yapımıdır ki tek bir Hristiyanın burnu bile kanamamış. Söğüt ve Domaniç'te Ertuğrul'un güzel ve insanca davranmasından yüzlerce kişi İslam'a geçmiştir. Bir adam düşünün, yüzlerce Romalı köylüyü gönül rızasıyla İslam'a çevirmiş. De ki Enes yürü git de, ne gönül rızası, adamları zorla yapmışsınız, şimdi polim yapıyorsunuz da.
Adamları kese kese Müslüman yaptınız. Şimdi burada biz onları güzel güzel Müslüman yaptık diyorsun.
Doğru söylüyor. Şu veriyi vermesem doğru söylüyor. 3000 köylünün yalnızca 150'si Müslüman oldu. 150'yi kesen Osman niye 3000'i kesmedi?
Gücü yetmedi abi.
Niye 500'ü kesmedi?
Bana da gücü yetmedi.
Yetmedi. <laughs> O vakit olur. Osman gönüllere hitap eder. Diyor ki devletler kılıçla alınır. Milletler gönül rızasıyla alınır. Osman Gazi'ye layık torunlar olmayı Allahu Teala nasip etsin inşallah. Allah fırsat ve ruhsat verirse bir sonraki bölümde Orhan Gazi'yi size anlatmaktan mutluluk duyacağım. Allah'a emanet olun.